Evet, örneklerimize devam ediyoruz. Bu sefer e, yine if, else ve scanner sınıfını kullanacağız. Vücut kitle indeksine göre bize kilolu, normal veya zayıf ya da obez olduğumuzu, cinsiyetimize göre aynı zamanda e, kullanıcıya, kullanıcıdan biz cinsiyetini, işte kilosunu, boy uzunluğunu isteyeceğiz. E, B M I'da e, vücut kitle indeksini de hesaplayacak. Kadınlar için ve erkekler için ayrı ayrı ikisi ne olduğunu söyleyecek bize. Zayıf mıyız, kilolu muyuz, nasılız? Buna bakacağız şimdi. Şimdi ilk olarak dedim ki kullanıcıdan bir şey istiyorum. Kullanıcıdan bir şey istiyorsam eğer ben ne yapıyordum? Scanner sınıfını kullanıyordum. Scanner sınıfı Java'nın bir sınıfıydı. Ee, kullanıcıdan bir şeyler istemek için kullanıyorduk biz bunu. Kullanalım. Nesne oluşturuyordum bu sınıftan. Zaten Java içinde olduğu için ayrı bir sınıf açmıyoruz. Yazamadım. Scanner diyorum. Nesnemin ismini de scanner yazıyorum. Eşittir new scanner, parantez içinde de system in yazıyordum. Evet, artık nesnemi oluşturdum. Şimdi ben kullanıcıdan diyeceğim ki senin cinsiyetin nedir? Ee, ekrana bir şey yazdırmak istiyorum. Soruyu sormak istiyorum. Ekrana bir şey yazdırmak için system nokta out nokta println'le yazdırıyorum. Cinsiyetinizi giriniz. Cinsiyetinizi giriniz diyorum. Cinsiyetinizi giriniz dedim. Giriniz dedikten sonra e, şurada bir saniye. Cinsiyetini giriniz dedim. Cinsiyeti girdikten sonra bana ne demesi gerekiyor? Ee, bunu bir değişkene at- atamam gerekiyor. Bir şey yazıyorum, pardon. Şimdi cinsiyetinizi giriniz dedi. Cinsiyetini girdikten sonra ben bu cinsiyeti nasıl gir gireyim? Ee, işte şurada da belirtelim mesela parantez içinde. Diyelim ki K ise kadın diyelim.
Kadın virgül ay erkekte de E'yi kullanalım diyeceğim. Erkek. Noktalı virgül de şöyle yapalım. İki nokta üst üste. Tamam. Daha sonra bu bir harf, sadece tek bir karakter olduğu için char ifadesini kullanıyorum. Bunu da işte buna atasın. Gender eşittir. Burada da işte karakteri size göstermemiştim daha önceki şeylerde. Hem cins şey değişkeni göstermedim. Hem de şey bu scanner'da nasıl kullanıldığını göstermedim. Burada scanner nokta diyorum. Char'da. Daha sonra next diyoruz. Ve char'eti giriyorum. İçine de şu anlık bir sıfır alsın. Aldı. Daha sonra kilosunu hesaplayacağım. System out println'le system out nokta println'le diyecek ki kilonuzu giriniz. Kilonuzu kilogram cinsinden cinsinden giriniz. Daha sonra kilo nasıl olur? Double olur, değil mi? O zaman double diyorum. Eşittir scanner nokta next double metodunu çağırdım. Ve boyunuzu giriniz diyecek. Şöyle. Hemen yapıştıralım şuraya. Boy uzunluğunuzu metre cinsinden giriniz.
Şuraya da değişkenimizin ismini de düzeltelim. Evet, bunu da yaptım. Boyumuzu da kullanıcıdan istedik. Sonra B M I'yi hesaplayacağım. Şimdi B M I'yi neyle hesaplıyordum? Kilomuzu on binle çarpıyorduk. Daha sonra boyun bölü boyun karesi. Boy uzunluğunun karesiydi. O zaman double bir değişkene atıyorum B M I'yi. Eşittir diyorum. Kilomuz çarpı on bin bölü hı, e, bir sayının üslü ifadesini almak için neyi kullanıyordum? Math sınıfını kullanıyordum. Math sınıfından pow metodunu çağırıyordum. İki tane parametre alıyordu bu içine. Birincisi taban, tabandaki boyun karesini alacağım için boy yani. İkincisi de e, üslü ifadeyi üslü belirtiyordu. Karesi, yani ikinci kuvvetini alacağım için de iki, iki yazdım. Tamam. Şimdi diyorum ki, bu niye burada açık kalmış? Şöyle kapatalım. Hiç dalmışım. Farkında değilim. Şimdi system out print ln'le system nokta out nokta println'le bize desin ki B M I'yi hesapladı ya, B M I değeriniz değeriniz iki nokta üst üste artı B M I hesaplansın. Vücut kitle indeksimiz gelsin buraya. Bize söylesin ne olduğunu. Daha sonra ben iki duruma bakıyorum. Şöyle, kadına K dedik, erkeğe E dedik, değil mi? O zaman kadın olma durumuna bakalım. Eğer cinsiyet, yani Eşitse K'ye, bunu tek tırnakla yazıyorum karakterleri. K'ye eşitse ya da ne yapabilir kişi? Şöyle küçük harfle girebilir, değil mi? Benim gibi mesela böyle küçük girmem gerekirken büyük girebilir. Eşit eşitse küçük K'ye tek tırnakla yapıyorum yine. Stringleri çift tırnakla, bunu tek tırnakla yapıyorum karakterleri. Bu durumunda öncelikle kadın olduğunu hesapladık. Daha sonra parantez aç kapa dedim. Şuraya gireceğim değerlerini. Bir de else if durumu var. Burada da ne? Erkek olma durumu var. Yine şunları alayım. Eğer erkekse diye bakacağım burada da büyük E ve küçük E kullanacağım. Evet. Şimdi devam edelim. Buradan biraz boşluk bırakayım. Eğer kadınsa dedik. O zaman B M I'nin on dokuzdan küçük olmasına bakacağım önce. on dokuzdan küçükse zayıftı çünkü. If diyorum tekrar. Aman ya, çok geç oldu saat. Böyle uykum geldi. B M I küçük on dokuz ise o zaman ne yazdıracak bana? Zayıfsın yazdıracak ekrana. Tamam. Diğer durumda else if diyorum.
Else if. Bu sefer B M I büyük eşit ise, büyük ve eşit ise on dokuzda ve B M I küçük otuz ise, otuz değil tabii, yirmi dörttü o, yirmi dört. on dokuza eşit ve büyük ve yirmi dörtten küçük ise ne olacak burada? Bize diyecek ki normal kilodasınız diyecek. Normal kilodasın. Şunu da küçük yazalım. Evet, şurayı yine kopyalayalım. Böyle devam edecek çünkü. Bu sefer ne olacak? yirmi dörtten büyük, otuzdan küçük ise yirmi dörtten büyük eşit ve otuzdan küçük ise B M I'yi, o zaman kilolusunuz yazacak. Kilolusunuz. <clears throat> Bir de obezlik durumu vardı. Bu da otuzdan büyük olmasındaydı. Bunu bu şekilde yazmasam da olur. Yani <clears throat> else if'le büyük eşit B M I otuz, e, B M I büyük küçüktür <laughs> otuz falan yazabilirim. Bu durumu bu şekilde inceleyebilirim. Ya da diğer tüm durumlar için ne diyordum? Else kullanıyordum sadece. Else derim. Bunu hiçbir şekilde içine almam. O zaman obezsiniz yazarım. Evet, bunların hepsi aynısını her sayıları değiştirerek erkek için de yapacağım. O yüzden kopyala yapıştır diyorum. Şuraya alıyorum. Şimdi erkek için de dedik ki yirmiden küçükse zayıf. Daha sonra ne demiştik? yirmi yirmi beş, yirmi beş otuz, otuz. yirmi, yirmi beş, Şurası da yirmi beş otuz olacak. Ve diğer tüm durumlarda obezsiniz diye çıkacak. Else if'i kapattım. Bir de diyelim ki else parantez içinde, süslü parantez içinde bir else daha açtım. System out println'le system nokta out, ay yazamadım. Out nokta println'le bize şey yazdırsın arkadaşlar. Diyelim ki E ya da K'yi giremedi. O yüzden geçersiz cinsiyet bilgisi bilgisi yazdırsın. Scanner'ı kullandım. Sonra scanner'ı da kapatalım burada. Close dedim. Tamam. Şimdi çalıştıralım bu kodumuzu. Cinsiyetinizi giriniz diyor. Ben K giriyorum. Hatta küçük girelim. İkisini de büyük girdim. K'yi küçük girdim. Kilonuzu kilogram cinsinden giriniz. Dedim ki elli dört. Boy uzunluğunu metre cinsinden giriniz. Metre cinsinden demeyin değil. Zayıfsın. B M I değeriniz on sekiz çıkmış. Zayıfsın diyor. Şimdi tekrar çalıştıralım. Ve bu sefer farklı değerler vereyim. Hatta önce bir farklı bir harf gireyim. Bakalım ne diyecek. L harfini girdim. Ya da şöyle daha güzel görünsün diye P'yi girelim. Kilonuzu kilogram cinsinden giriniz dedi. Girdim. Boy uzunluğunuzu girdim. Geçersiz cinsiyet bilgisi diye çıktı. Burada da e, cinsiyet farklı girmem durumunda P diye girdiğim için şu döngüye hiç girmemiş oldu. Çünkü K ya da E diye girmesi lazım. Bu sefer erkek girelim.
Cinsiyetinizi giriniz diyor. E dedim. Kilonuzu yüz yirmi diyeyim. Boy uzunluğun bir seksen diyelim. Obezsiniz. Yani otuz yedi çıktı bakın. otuzdan büyükse obez oluyordu zaten. Obezsiniz diye çıktı. Hem scanner sınıfını kullandık, kullanıcıdan bilgi istedik. Hem de if else'lerle e, bir burada kontrol sağladık. Şimdilik bu video bu kadar. Burada videoyu bitiriyorum artık. Zaten uzadı birazcık da.